Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Evet, bugün e, az önce bana Gale çıktı. Gale kupasını kasarken bir sorun yaşadım. Neyse, hemen oyunumuza girelim. Olayları anlatacağım. Bir tane hesap çalmıştım. O hesapta şey yapmıştım. Oyunu sildim, sildim. Hesabım yok olmamış, yok olmamış. Supercell'e de sordum. Ee, hesap silinmemiş. Çok şaşırdım. Sildim, yükledim. Bir baktım hesap hala duruyor. Ben de şey yapayım dedim. Mutlu oldum, mutlu oldum. Mutlu oldum. Sonra şey, karakter çıkmamaya başladım. Çıkmamaya başladı. Ağzımdan bir şey söyledim. Bana Gale verdi. Çok şaşırdım. Vallahi çok şaşırdım. Annene... Neyse, siz boş verin. Ee, ha bu arada kanalıma abone ol, like atmayı unutma. Like atarsan sevinirim. Like atma, like atmaya şomarlayalım abi. Ne kadar vuruyor be. Anne. Kupama kastım. Ee, kupam çok düşüktü, kastım. Gale'ın düşü, düşük kupası olunca. Ah be, öldüm. Ee, bakıyorum, bakıyorum. Bayağı düşmüşüm kupa. Normalde kaç diyeyim ben kupada? Çüş, çok düşmüşüm. Bu ne ya? Bu ben kendime klan kuruldum da neyse. Biz videomuza devam edelim. Yeni karakter gelmiş. Şu aynen bu karakter. Sen bir gel bakayım babam.
Ananı. Böyle bir şey yok. Gale'ı bile yendi anasını satayım. Gale'ı bile yendi. Çok güçlü. Çok güçlü. Üç tane dondurma külah atıyor. Çok vuruyor. Yani çok vuruyor. Yani başka karakter olsa yenerdim ama bu daha çok vuruyor. Hassas bir karakter. Çok cana da gidiyor. Yani çok cana da gidiyor ama çok güzel bir karakter. Yani kartım yok. Çekemiyorum. Ah, lak var. Lak var. Oha. Oha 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 oha, ne kadar vurdun. Şerefsiz. dokuz yüz elli. Neyse. Ee, kupamı kasacağım bugün. De saat aş, akşam akşam saat ak, saat on dokuz kırk altı ya da kırk beş. Aynen, şimdi kırk altı oldu. Saat on dokuz kırk altı. İyi. Devam ki. Hadi be. Lan oğlum bir kere de birinci olalım lan. Neyse, bu kadar olabiliyoruz.
Eğer Brawl Stars şey Brawl Stars kanalı olmamı istemiyorsanız başka bir video atarım. Ha, bu arada Minecraft videosu çekemem çünkü paralı Minecraft. Çok kaşınıyor. Yemin ediyorum çok kaşınıyor. Gerizekalı. Hani abi bu çok sert. Çok sertsin. Yakıyor, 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 yakıyor. Gel, gel. Babana gel, babana gel. Oh be. Güçlü ananın avadanı. Ananın avadanı geliyor şerefsiz. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Ya. Ay kim yenecek? Ben yenemem. Bunu ben yemem, yenemem. <gasps> Öldürüyordum be. Öldürüyordum. Azıcık canı kalmıştı be. Ya abi öldürüyordum be. Öldürüyordum be. Öldürüyordum anasını satayım. Çok az canı kalmıştı. Çok. Ya o kadar az canı kalmıştı ki anlatamam ya. Of. Küçücük canavardı ya. Küçücük ya. Ya çok küçücük canı kalmıştı ya. Ya ben nasıl yalamam? Leon yürü git. Yürü git. Ay gel gel babana gel bak.
Ha siktir. Nani çok tehlikeli abi. Ananı. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bugün şekildeydi. Görüşürüz. Görüşürüz.